Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, çıtı pıtı böyle beyaz inciler, hanım incileri farklı isimlerde bir örgü anlatacağım. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatmak istiyorum. Bir örneği için 7 ilmek, arasında da bir ilmeğimiz var. Toplamda 8 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Şöyle örneğimiz burada dururken hemen modelimize başlayalım sevgili izleyicilerim. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelime hemen arka yüzden şöyle ilmeklerimi attım, hiç örmedim. Arka yüzün tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Çok kolay ve zevkli bir örgü. Bu arka yüzleri ters olan örgüler hep kolay örgüler diyorum ben. Şimdi bakın şöyle tamamını bir sıra ters ördüm. Tabii sizler lastiğin üzerine ters ördükten sonra bir sıra ön yüzde modelimize başlıyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra burada bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. İki tane ilmeğimi araşı ördüm ön yüzde. 3 tane ilmeğimi aynı anda kestim. 2 tane ilmeğimi araşı ördüm ve bir doladım. Bu ortadaki ilmeğimi düz ördüm. İkinci örneğe geçiyorum. Bir doladım. 2 tane ilmeğimi araşı örüyorum. 3 tane ilmeğimi yine bakın aynı anda böyle araşı örer gibi kestim. Yanında 2 tane ilmeğimi yine araşı ördüm. Bir doladım. Düz ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun tamamını ters örüyoruz değerli izleyicilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de bütün ilmeklerimin tamamını bakın düz örüyorum. Bir sıra bu şekilde yapıyorum.
Tamamını bakın düz örüyorum. Bundan harika bayan yelekleri, bebek yelekleri yapabileceğiniz hem kolay hem de güzel bir örgü değerli izleyicilerim. Bakın şimdi yine örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde de yine bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Şöyle sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde biraz yavaş anlatacağım. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Burada bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sonra bir ilmek böyle doladım. Bir, iki tane ilmeğimi araşı ördüm. Sonra 1, 2, 3 tane ilmeğimi bakın şöyle haroşa örer gibi kestim. Yanındaki iki tane ilmeğimi yine 1, 2 tane ilmeğimi haroşa ördüm. Sonra bir ilmek böyle doladım. Şu ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. İkinci modele geçerken yine aynı şekilde bakın bir tane ilmek doluyorum. İki tane ilmeğimi önce haroşa örüyorum. Sonrasında burada tabii 7 tane olan ilmeğimin bu iki tanesini haroşa örüyorum. 3, 4, 5'i bakın aynı şekilde haroşa örer gibi üçünü bir anda kestim. Ve yanındaki iki ilmeğimi yine haroşa ördüm. Burada kestiğimiz için bir başta arttırma yapıyoruz, bir de sonda arttırma yapıyoruz değerli izleyiciler. Sonra bir tane düz örüyorum. Yine aynı iki haroşa 3 kesiyorsunuz. Öyle devam ediyoruz bakın. Sadece ön yüzde bu işlemi yapıyoruz. Arka yüze geldiğimiz zaman arka yüzün tamamını bakın ters örüyorum. Bütün ilmeklerimin bir sıra bu şekilde ters örüyorum. Böyle sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Arka yüzde de bir sıra ters öreceğiz. Ön yüzde modelimizi anlatıp bitireceğiz değerli izleyicilerim. Tamamını bakın ön yüzde düz örüyorum.
Sıramı şöyle bitirdim. Arka yüzde de tamamını ters örüyorum. Tamamını ters örüyorum. Arkalı önlü şu an 3 sıra oldu. Ön yüzde de 4. sıramızda modelin son sırası. Kolay ve zevkli bir örgü dedik. Herkes yapabilir bu örneği. Şimdi ön yüzdeyiz. Bakın. Yine kenar ilmeğimden sonra buradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Tekrar iki ilmeğimi bakın araşı ördüm. Sonra 3 tane ilmeğimi araşı örer gibi kestim. Yanındaki iki ilmeği de araşı ördüm. Sonra bir doladım. Ortadaki bu ilmeği düz ördüm. Tekrar bir doladım. 2 araşı ördüm. 3 tane ilmeğimi araşı örer gibi kestim. 2 araşı ördüm. Bir doladım ve düz olarak modelime devam ettim. Arka yüzün tamamı ters değerli izleyicilerim. Böyle sıramı ben tamamlıyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sıramı tamamladıktan sonra videomu bitireceğim. Şöyle hemen hızlıca örüyorum. Bakın şöyle harika bir model. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.